Kalıcı makyajla kaş ekimi arasındaki farklar şunlardır. Öncelikle kalıcı makyaj doğal durmaz. Ama kaş ekimi sonucu doğal görünümlü olur. Diğer bir fark, kalıcı makyaj zamanla renk değiştirir ve rengi solar. Bu nedenle her 2-3 senede bir yeniletmek gerekir. Bu bakımdan da ekonomik bir yöntem değildir. Fakat kaş ekimi sonucundaki kıl kökleri ekildiği için bunlar zamanla renk değiştirmez. Rengi de zamanla solmaz. Kaş ekimi işlemini her 2-3 senede bir yeniletmek gerekmez. Bu bakımdan da kaş ekimi işlemi ekonomik bir işlemdir. Kontür işlemi acılı bir işlemdir. Çünkü işlem sırasında uyuşturulmaz. Fakat kaş ekimi işlemi bölgesel uyuşturularak yapıldığı için kişi işlem sırasında ağrı veya acı hissetmez. Bu bakımdan da daha acısızdır kontürle karşılaştırıldığı zaman. Bir de kaş kontürü yapılan o motorlarda hijyenik açıdan sorunlar çıkabilir. Kaş ekimi işlemi tamamen steril malzemelerle ve steril ortamda gerçekleştiği için hijyenik açıdan da hiçbir risk taşımaz. Çünkü işlem hastane veya tıp merkezlerinde gerçekleştirilir. Kaş ekimi ile kaş kontürü arasındaki en önemli farklardan bir tanesi de kaş kontürünün geri dönüşümü yoktur. Beğenmediğiniz zaman değiştiremezsiniz. Fakat kaş ekiminde böyle bir problem olmaz. Beğenmediğiniz zaman cımbızla ekilen kılları alarak istediğiniz gibi şekil verebilirsiniz. Tamamen de alabilirsiniz. Her zaman geri dönüşümü olan bir işlemdir. Kaş kontürü ile kaş ekimi arasındaki en önemli farklardan bir tanesi de doğal görünümlü olması, geri dönüşümünün olması, zamanla renk değiştirmemesi ve her sene yeniletmemiz gerekmediği için de ekonomik olmasıdır.